Merhaba arkadaşlar, Burak Pepper Please'den ilk bölümüne hoş geldiniz. Yeni serimiz Papers, Please. Hayırlı uğurlu olsun. Bu oyunun ayrıca girişteki müziği çok güzel. Gerçekten güzel bir müziği var. Hikaye diyoruz. Şimdi bu oyun değişik bir oyun arkadaşlar. Şuradan gün birden yeni diyelim. Şimdi bu oyunda tebrikler diye bize bir mail geldi, mesaj geldi. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kuradan senin adın çıktı diyor. Şimdi biz arkadaşlar sınır kontrol noktasında görevli olan bir memuruz. Yani işte şehre kimler girsin, kimler çıksın, bu işe bakıyoruz. Kabul Bakanlığı'ndan bizim üst kurulumuz yani Kabul Bakanlığı'ndan bize geliyor bu. Benim ve ailem için Doğu Grestin'de bir daire tahsis ediliyor. 8. sınıf bir daire. Ve Arstotzka mı? Arstotzka diye bir ülkedeyiz biz arkadaşlar. Bu ülke zannediyorum komünizmle yönetilen bir ülke ayrıca. Restin sınır noktası diye bir nokta açılıyor. Yani bir işte ülkenin sınır kapısı diyelim aynen. Burada kim girecek kim çıkacak biz bu işe bakıyoruz arkadaşlar. İlk günümüzde şu anda başladı. Şu adam da bizi görüyorsunuz. Bence çok güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şimdi bizim mesajımızı okuyalım. Arstotzka Kabul Bakanlığı diyor. Resmi bülten müfettiş bize bunu yazmış. Grestin sınır kontrol noktasındaki yeni işinize hoş geldiniz. Hatta müfettiş deyip bana hitap ediyor galiba. Giriş vizesini damgalayıp kişiye verin. Yalnızca Arstotzka vatandaşları giriş yapabilir. Ben bunu doğru okuyorum inşallah. Arstotzka neyse ne işte, abuk sabuk bir isim. Yabancı uyrukluları geri çevirin diyor. Şuradan ikinci sayfaya geçelim. Pasaportların vatandaşlık kısmına dikkat et. Yani oradan bakacağız, ona göre alacağız. Denetleme kabını. Kepenk şu. Böyle açılıyor. Şuna basınca herhalde adam çağrılacak. Konuşma kaydı, duyurular, zaman, tarih. Pekala. Bu da gazete. Peki şimdi şunu şuraya mı? Buraya koyalım. Peki burada ne var? Bu ne? Ha, bu temel kural kitapçığı. Temel kurallar, bölge haritası, kabin bilgisi. Peki. Bölge haritası. Ha, biz şurayız. Ve şu sınırdaki giriş çıkış işini yapıyoruz. Burada bir ülke var. Birçok ülke var hatta. Ha, burada ülkelere göre durumlar söylenmiş. Peki süper. Neyse şimdi bunu o zaman koyalım, başlayalım. Şimdi şuna basıp evet, sıradakini çağırıyorum. Oyunu Türkçe yamasını bu arada oyun çevirde bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi evraklar lütfen. Bu bana evrağını verdi. Tamam, bakalım bu ne vatandaşıymış. Bizim vatandaş bu. Bunu geçirelim. Al git. Al git.
Ha böyle değil. Şu. Aynen. Bunu onaylıyorum abi. Onayladıktan sonra da veriyorum buna, bas git diyorum. Tamam. Tamam, süper. Oyun bu şekilde ilerliyor. Ama tabii bir sürü olay oluyor. Bir sürü şey oluyor. Gerçekten çok güzel bir oyun. Bakalım neler olacak. Ben ikinci kez giriyorum oyuna. Çok fazla bilgim yok. Ha bu impor vatandaşı. Bunu almayalım içeriye. Şurada yazıyor ya bunun memleketi. Kardeş sana yasak. Çık ulan sen de ha. Yürü git ulan. Yürü yavşak. Sıradaki gelsin ya. Bakalım buna istiyor. Evet. Bu lanet sırada 8 saattir umarım buna demiş artistik yapma. Zaten abuk sabuk bir yerin mi vatandaşısın? Almıyorum seni, tamam mı canım? Hadi yürü yallah yavşağın çocuğu seni. Saatlerdir bekliyormuş. Senin canın cehenneme lan. Yavşağın çocuğu seni. Gelmiş de bana canın cehenneme diyor. Almıyoruz kardeşim, şu anda böyle bir kural var. Almıyorum, ülke benim ülkem değil mi anasını? Bu bizim vatandaşımız, bunu alabiliriz içeri. Hoş geldin kardeşim benim. Buyur. Al bakalım, hadi yürü git. Hayır, adam akıllı ol. Gördüğünüz gibi hemen diyor yaşasın diyor falan. Delikanlı adam yani. Şu ne ya? Ha buradan da bir şey çıkıyor lan. Dur bakayım bu ne? Ha, bu noktanın açılması bir hataydı. Oo, ha birisi gelip konuşuyor. Ay galiba yanlışlıkla adam birini yolladım ya. Tüh neyse. Evraklar lütfen. Evet bu da bizim vatandaşımız. Bunu da alalım. Gel. Hadi yürü. Benim mesai kaça kadar sürüyor ya? Çoluk çocuk bekliyor evde kardeşim. Yiyeceğiz, yemek yiyeceğiz ya. Selamünaleyküm abi. Bakalım. Alamıyoruz. Alamıyoruz. Kusura bakma. Kusura bakma, seni alamayacağım. Çünkü yani bizde yukarıdan emirler var. Şunu tam oturtturacağım ya. Abuk sabuk yerlere gitmesin. Sıradaki gelsin ha. Tezgahı kapatıveririm valla. Hadi. Ver lan evrakları. Bizim vatandaştı. Senin tipini çok beğenmedim ama hadi alayım bu sefer seni. Dur bakayım. 24 doğumlusun ha, öyle mi? İyi bakalım, hadi bakalım. Tam ortalayamadık yine ama hadi. Saate ne oluyor lan? Herhalde mesai bitecek birazdan. Bu adamın tipini çok beğenmedim ya. Bizim memleketin adamı gerçi bu ama dur bakalım, hayret. Şöyle. Heh. Al bakayım koçum. Sırada gelsin lan. Bizim de mesai sabah kaç akşam kaç belli değil. Aa mesai bitmek üzere galiba, aynen. Alamıyoruz canım seni de. Hadi yallah. Yürü.
Gelecek mi lan? Yarın saat 6'da gelin artık. Gidin lan. Tamam, dükkanı kapattık beyler. İlk günü tamamladık. Masrafları yönetmemiz gerekiyor bir de aynen. Kira 20 lira gitti. Yiyecek ha yok böyle gidecek pekala ısınmaya. Ha böyle gitsin. Kalan para birikimler 30 artı maaş 50 diyor. Böyle de kira falan oraya buraya para gidiyor. Evde kaç kişi besliyoruz? Bak karımı besliyorum, oğlumu besliyorum, kaynanamı besliyorum, bir de amcamı mı besliyorum? Yazık ya bana. İyi hadi yatayım uyuyayım. 8. sınıfta oturuyoruz, bari bir şey falan atlasak. Yani genel olarak gazetede başarılı olarak şu an yabancılar... Ha artık bak yabancıları da alacağız içeri. Hadi bakalım. İkinci güne geçtik. Yani bu şekilde bir oyun. Güzel bence. Kabul Bakanlığı resmi müfettiş. Bugünden itibaren geçerli bir pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilir. Kabinizdeki denetleme modülü yüklenmiştir. Uyuşmazlıkları belirlemek için bütün pasaportları dikkatlice kontrol edin. Tutarsız bilgi bulunduran bütün kişileri geri çevirin demiş. Pekala. Masanızdaki kırmızı buton şu herhalde. Aynen. Denetleme sonrasında uyuşmazlığı olan yerleri işaretleyin. Kurallar ve düzenlemeler. Bu mevki kural ve düzenleme bakımından Kabul Bakanlığı tabidir. İyi okuyun. Peki abi. Sorgulama yapmak için denetleme modundayken tutarsız iki bilgiyi incele. Peki anladık. Denetleme kabini. Peki. Şu neydi bir dakika. Tamam aynen. Kontrol başladı. Hadi bakalım. Neler olacak bu sefer? Açtık dükkanı, gelin lan. Şu denetleme modu. Aynen. Selam canım. Bakalım senin bir pasaportuna. Evet yani bu adam o adam gibi değil mi? Peki. Gir bakayım koçum sen. Gerçi bizim tarih kaçtı, ben ona bakamadım ya. Hadi yürü bakayım. Dur bir ESC yapayım diyecektim ama. Olmuyor. Peki süper, devam. Sırada gelsin. Sene kaç ya? Seneye bakamıyorum biz abi. Tarih ve saat gerçi burada ama. Bu da acayip bir tarih yazıyor burada da. Neyse. 82 11 24 ne demekse artık. Peki. Bunu da alalım. Gir lan. Gelsen oğlum. Aha ceza yedik galiba. Uyarı yapıldı, ceza yok. Geçersiz bitiriş tarihi mi? Onu nereden anlayacağım ya? Al sana vereyim. Yok veremiyorum. Doğum 1941 12.30. Tamam. Cins K. Cins K mi? Kadın mı lan bu? Dur oğlum, bunda bir yanlışlık var.
Uyuşmazlık belirlendi. Aynen, sorgulayacağım seni. Kadın yazıyor lan yavşan çocuğu. Reddediyorum seni. Manyağa bak. Kadın şeyle gelmiş salak. Sıradaki sıradaki. Adam görüyor musun? Sahte pasaportla girmeye çalışmış beyler. Ver evrakları ver. Erkek. Otobüse yetişmen lazım. Olabilir. SGT ne ya? Neyse iyi, bunda bir yanlışlık gözükmüyor. Hadi bakayım gir. Çok konuşma da. Ya bu şimdi geçersiz bitiş tarihi ne demek abi ya? Bakalım. Erkek 47 doğumlusun. Tamam. 80'lerden 11 04. Yani bunda bir şey gözükmüyor. Alalım. Gel. Hadi yürü. Sıradaki. Gelsene lan. Hayda yine ceza. Fotoğraf uyuşmuyor. Fotoğrafa bakmadık bu sefer de. Neyse Allah'tan ceza almıyor. Uyarılıyoruz. Selam yakışıklı diyor. Canı sikin diyor. Bu karıyollu çıktı beyler. Yani fotoğraftaki bu. Cinsiyet kadın. Doğum tarihinde de bir sıkıntı gözükmüyor. İyi hadi gir. Ben şu neymiş bu, bunu bıraktı bunu. Mutlaka geldi. Oo beyler. Beyler. Tüm fantezileriniz için. Tamam tamam, bunu kaybetme. Şuraya bırakalım da. <laughs> Gece gideriz, lazım olur. Gel lan sıradaki gelsin. İşte abi iyi kontrol etmek lazım, yoksa mevzu çıkıyor böyle. Şimdi kadınsın, 54 doğumlusun, 83 son kullanma tarihi mi bu, nedir ki bu? Yer bilmem ne. Aa, ona! Gördünüz mü? Kaçak göçek girmeye çalıştı lan, ateş ediyor. Vurun vurun lan. Heh. Oo, el bombası attı lan. Oo, bizim dayı öldü beyler. Askeri öldürdü şerefsiz ya. Evet, ikinci gün terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Her günün başlangıcında oyun kaydedilir. Peki. Maaş 4 dediği ne acaba? Ha, şundan mı bize maaş geliyor galiba? Peki. Aa, bana para kalmıyor abi. <laughs> Direkt yani bütün mal varlığım oraya gidince demek ki çok fazla şey yapınca daha fazla para geliyor. Terörist saldırısı oldu. Provokatörden şüpheleniyor. Daha fazla güvenlik, daha kontrollü denetleme. Aa, daha kontrollü denetleme yapmam lazım artık. Hadi bakalım. 25 Kasım 1982'ye geldik. Bak 3 tane asker burada, 2 tane de burada var. Neyse, müfettiş yurttaş olmayan kişiler için giriş kuralları yeniden düzenlendi. Bütün yabancılar bir giriş bileti bulundurması gerekiyor. Giriş vizesinin damgalı belediye işlemi bilgilerini doğrulayın. Kural kitabının ilgili açıklamayla gösterilir. Ha, pekala abi. Tamam. Şimdi giriş biletin var. Tamam. Bakalım 34 doğumlusun. Kadın diyor. Kadın bu. Tamam. Bunda bir sıkıntı gözükmüyor. Hadi gel bakayım. Ah.
Sıradaki. Hadi git. Ha bunu da mı istiyorsun? İyi hadi onu da al. Hadi yürü git. Tamam bir tanesini verdik. Sıradaki gelsin. Bir de şuradan kural kitabını açmam lazım ya. İşte pasaportun bilginin süresi geçmiş olmamalı. Ha tamam. Süresi geçmemeli. Peki. Aa, kartı ver. 84'lüsün. Sıkıntı yok. Yani son kullanma. Kadın demiş. Bu kadın mı ya? Kadın mısın ya sen? Veri uyuşuyor. Kadınmış. Ama şeyi vermedi. Kartı vermedin canım bana sen. Kartı vermediğin için geçirmeyeceğim seni. Kartı vermedin çünkü. Sıradaki. Giriş belgesi olmayanı sokamıyoruz abi, biz ne yapalım? Selam canım. Bakalım. Merhaba. Hayda. Oo, bu da mevzucu çıktı. Tamam, seninle de görüşeceğiz. Giriş biletini aldık. Tarih 1982 demişsin. Tamam. 83'e kadar. 44 doğumlu kadın. İyi, bir sıkıntı gözükmüyor. Aldım seni de içeri. Hadi geç bakalım. Yürü. Ha bunu da mı istiyorsun? Al hadi bunu da al. Al giriş biletini. Pingwise. Buraya bir gitmek lazım abi ya. Sıradaki gelsin. Bunun tipi hiç hoş değil. Bu adamda hırlı bir tip yok ha. 84. Peki 50 doğumlusun, erkeksin. Ha onu da verdin. O zaman hadi bakalım geç delikanlı. Onaylandı. Haydi. Problem çıkar mı? Delikanlı olun. Adam olun. Şuna bak, 5 tane asker koruyor artık. Terörist saldırısını duydum. Hala çalışmanın şansı sağ ol canım. 83 tamam. Bunda da bir sorun. Da bu kadın mı? Hiç kadın tipi yok bunda. Veri uyuşuyor. Kadın mı lan bu? Allah, bu ne biçim kadın ya? Hiç hoş bir kadın değil. Neyse ben geçireyim. Bunda bir sıkıntı gözükmüyor. Haydi yallah. Yürü. Gel bakayım. Sonra belki başka yerlere, mekanlara gidilemiyor mu ki? Vay, bu sefer güzel karı denk geldi ha. 84 43 kadın. Tamam, bunda da bir sıkıntı yok. 82 tamam, bunda bir şey yok. Geç ulan. Sıradaki gelsin. Ne? Geçersiz tarih ne demek ya? Allah Allah. 84'te değil miyiz biz? 82'deyiz. Bununki geçersiz işte. Galiba bununki geçersiz. Ha. Bunda bir geçersizlik seziyorum ben. Sene 82'deyiz. 82 11 25. Son günü mü bununki ya? Bunun son günü galiba. Bunun son günü olabilir. Hadi bakayım, geç bakayım.
Tamam. Aa evet. Geçersiz bitiş tarihi abi. Son günü değilmiş beyler, tamam. İyi, Allah'tan ceza yok, uyarı geliyor. İşten atılmasam bari ya. Oğlum bak artistik yapma. Tamam. Yağ çekme, artistik de yapma. Ver belgeleri. Versene evrakları. Lan versene evrakları manyak. Beyler bu evrakları vermiyor. Evrakları vermiyor bu. Bu adayın belgesi bulmak, devam etmek için denetleme olarak sorgulama yap. Ha peki. Nasıl sorgulayacağım ben bunu ya? Denetleme moduna girip günlük bültenin ikinci sayfasında mevcut. Dur bakayım, bu mu günlük bülten ya? Ha, düzenlemeler bu değil. Şu galiba. Aynen. Eksik kitapla ilgili açıklamayı gösterir. Ha. Bu mu? Ha. Senin pasaportun yok. Hayda, ne yapacağız ya? Ha. Bu da yok. Bu da yok. Bir dakika, anlayamadım abi ne yapmam gerektiğini şu anda. Dayı sende bu yok. Seni alamıyorum ben. Belgesi bulunmamakta. Devam etmek için denetleme modunu kullanarak sorgulama yap. Gerekli açıklama günlük bültenin ikinci sayfasında mevcut. Şimdi bu değil mi bu? 1, 2 mi? Yo. Direkt böyle olması lazım. Dur bakayım, şunu bir koyalım. Kepenk, tezgah, kural kitabı, konuşma kaydı, duyurular. Dur bir dakika, şöyle yapalım. Böyle de olmuyor. Nasıl geçireceğim ben bunu abi ya? Allah Allah. Şöyle mi lan acaba? Dur. Bir saniye. Galiba şu şekilde, bir dakika. Şöyle olabilir. Ha. Şuna basıp şuraya mı? Heh, uyuşmazlık bile sorgula. Tamam, yaptık abi. Pasaportun yok. Pasaport. Aptalın oğlu. Pasaportsuz olmaz. Manyağa bak, pasaportsuz girmeye kalkıyor ya. Tamam, bunu da çözdük.
Evet, 3. gün de bitti. Bir 10 dolar da para kalmıştı. Onu da yiyeceğe değil ısınmaya götürelim. Videoyu burada bitirebiliriz arkadaşlar. Çok uzun tutmayacağım zaten Papers, Please'i. Bu şekilde güzel bir oyun. Her gün videosu gelmeye çalışacak. Elimden geldiğince videosunu çekmeye çalışacağım. Bence çok güzel bir oyun. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.